Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir anda düşüverdim. Kendimi saldım tek amaçla. Zar zor kaçabildim.
Kinder Pingui. Seçili marketlerde dörtlü paket avantajıyla.
La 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 la. Bir anda düşüverdim. Na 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 na. Gelen gidiyor ya lan. Tabii kendimizi gözümüzü başımıza açsak yayın yükselir, değil mi? Kadın değiliz, kız değiliz. Ama senden çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halimden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdinden. Bakınca yüzüme güldüğümden sana açar çiçek tam yerinden.